Göze katlaştı, atlaştı dağlar açtı Bir kurtla karşılaştı Dedi uğurlar olsun Tanrı Türk'e yar olsun Bugün bizim birliğimiz Artıq dünya çapında bir ə, amildir, bir faktordur ve Türkiyə nə qədər güclü olsa, biz də o qədər özümüzü güclü hiss edəcəyik. Türkiyənin uğurları bizi çox sevindirir. Mən ə, əminəm ki, ə, bundan sonra da bizim qardaşlıq əlaqələrimiz yüksələn xəttlə inkişaf edəcəkdir. Şvallar qahrolsun. Tanrı Türkiyə yar olsun. Türkiye ve Azerbaycan geçmişi bir, kültürü bir, dili bir, dini bir, iki kardeş ülkedir. Yüzyıl bundan evvel biz bir yerdeydik, bugün de biz bir yerdeyiz. Bir devlet, bir millet diyerek sembolleştirdiğimiz kemik kardeşliğimizi de idrak ediyoruz. Bir asır önce Nuri Paşa ve askerlerinin ta binlerce kilometre öteden Bakü ve Gence'ye koşmalarının sebeplerini anlamadan azatlık meydanındaki şu dayanışma tablosunun manasını da kavrayamayız. Bağla, söyledi diller bağla, Azerbaycan tek değil ve Türkiye her zaman Azerbaycan'ın yanındadır. Bu birliğimizin, kardeşliğimizin tezahürüdür. Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği siyasi ve menevi destek her bir Azerbaycan vatandaşını gururlandırır, sevindirir ve bugün biz birlikte zehir paradında iştirak ederken bir daha bizim birliğimizi hem halklarımıza, aynı zamanda bütün dünyaya gösterir. Dolaştıkça toğranı Aldın bilge Araba Karabağ Azerbaycan'dır. Bugün bütün dünya görür ki Karabağ Azerbaycan'dır. Karabağ bizimdir, Karabağ Azerbaycan'dır. Eşk olsun Azerbaycan ordusuna yaşasın Türkiye Azerbaycan dostluk kardeşliği yaşasın Azerbaycan askeri. Turan eller